Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu kesirlerle işlemler. Kesirlerle toplama ve çıkartma işlemleri yapıyoruz. İlk olarak paydaları eşit kesirlerle toplama işlemleri yapalım. İlk olarak paydaları eşit kesirlerle toplama işlemleri yapıyoruz. Kesirlerle ilgili bilgileri hatırlayalım. Kesir çizgisi. Kesir çizgisinin üzerindeki sayı payı gösterir. Kesir çizgisinin altındaki sayı da paydayı gösterir. Pay, kesir çizgisi, payda. Bu işlemlerde paydaları eşit kesirlerle toplama işlemi yapıyoruz. Paydaları eşit kesirlerle toplama işlemleri yaparken payda değişmez, aynen yazılır. Payları topluyoruz. 6, 2 daha 8. Kesir çizgisi, payda aynen yazılır. Payda eşit olduğu için paydayı aynen yazıyoruz. 6 bölü 15 ile 2 bölü 15 topladık. Eşittir 8 bölü 15. Diğer örnekte 3 bölü 9 artı 2 bölü 9 kesirlerini topluyoruz. Önce paylar 3, 2 daha 5. Kesir çizgisi paydalar eşit olduğu için payda aynen yazılır. 5 bölü 9 veya 9'da 5 diye okunur. 2 bölü 13 artı 7 bölü 13 kesirlerini topluyoruz. Yine paydalar eşit. Payları topluyoruz. 7, 2 daha 9. Kesir çizgisi payda aynen yazılır. 9 bölü 13. 7 bölü 15 artı 2 bölü 15. Paylar 7, 2 daha 9. Paydalar eşit olduğu için paydayı yazdık. 9 bölü 15. Yine paydaları eşit kesirler. 2 bölü 8 artı 3 bölü 8. 2, 3 daha 5. Paydalar eşit olduğu için payda aynen yazılır. 8'de 5 veya 5 bölü 8. 3, 4 daha 7. Payda aynen yazılır. 7 bölü 9. Paydaları eşit kesirler bu şekilde toplanır. Kesirlerle toplama işleminde diğer bir konu başlığı paydaları eşit olmayan kesirlerle toplama işlemi. 4 bölü 6 artı 1 bölü 2 kesirlerini topluyoruz. Burada paydalar eşit değil. 6 ve 2. Küçük olan paydayı büyük olan paydaya eşitliyoruz.
Bu kesirin altına 3 yazdık. Yazdığımız 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6 sayısına ulaşıp birinci kesirin paydasıyla eşitlemiş oluyoruz. 4 bölü 6 kesrini yazıyoruz. 4 bölü 6 artı. Burada yazdığımız 3 ile hem payı hem paydayı çarpıyoruz. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. Kesirlerin paydaları eşitlendi. Toplama işlemini yapıyoruz. Payları topluyoruz. 4, 3 daha 7. Kesir çizgisi payda aynen yazılır. 7 bölü 6. 2 bölü 8 artı 1 bölü 4. Paydaları eşit olmayan kesirler, önce paydaları eşitliyoruz. Paydayı eşitleyebilmek için 2 ile genişletme yapıyoruz. 2 ile genişletmek demek, burada yazdığımız 2 ile hem payı hem paydayı çarpıyoruz. Önce 2 bölü 8 kesirini yazalım. Artı 2 ile payı çarpıyoruz. 2 kere 1, 2. Şimdi paydayı çarpıyoruz. 2 kere 4, 8. Paydalar eşitlendi. 2, 2 daha 4. Payda aynen yazılır. 4 bölü 8. 4 bölü 3 artı 2 bölü 15. Paydaları eşitleyebilmek için 4 bölü 3 kesirini 5 ile genişletiyoruz. 5 ile önce payı çarpıyoruz. 5 kere 4, 20. 5 kere 3, 15. Artı 2 bölü 15. Ve toplama işlemi. 20, 2 daha 22. Kesir çizgisi payda aynen yazılır. 4 bölü 12 artı 2 bölü 3 kesirlerini 4'te genişletiyoruz. Önce 4 bölü 12 kesirini yazdık. Artı 4 kere 2, 8. Kesir çizgisi 4 kere 3, 12. 8'de 4'ü topluyoruz. 8, 4 daha 12. Bölü 12. Kesrimiz 12 bölü 12 eşittir 1 tam. 12 bölü 12 kesri 1 tama eşittir.
Bu işlemde tam sayılı kesirleri topluyoruz. Kesri okuyalım. 2 tam 1 bölü 8 artı 1 tam 1 bölü 4. Tam sayılı kesirleri toplarken tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Paydayla tam kısmı çarpıyoruz. 8 kere 2 16. Bir daha 17. 17 bölü payda. Toplama işlemi artı. Diğer tam sayılı kesri de yine bileşik kesri çevirelim. 4 kere 1 4. Bir daha 5. Bileşik kesre çevirdik. Burada bileşik kesrin tanımını yapalım. Bileşik kesir payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Burada pay büyük, payda küçük. Pay 17, payda 8. Pay 5, payda 4. Payı paydasından büyük olan veya payı paydasına eşit olan kesirler bileşik kesirlerdir. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirdik. Bakıyoruz, paydalar eşit değil. Şimdi paydaları eşitlemek için 5 bölü 4 kesrini 2 ile genişletiyoruz. 17 bölü 8 kesrini yazıyoruz. Toplama işlemi. 2 ile payı ve paydayı çarpıyoruz. Önce payı çarpıyoruz. 2 kere 5, 10. Kesir çizgisi. 2 kere 4, 8. 17 ile 10'u topladık. Önce payları topluyoruz. 17, 10 daha 27. Payda aynen yazılır. Paydalar eşit olduğu için aynen yazılır. Sonuç 27 bölü 8'dir. Kesirleri inceleyelim. Kesirler tam sayılı kesirler, paydaları eşit. Tam sayılı kesirlerde toplama işlemi yapıyoruz. Paydaları eşit olan tam sayılı kesirleri toplarken önce tam kısımları topluyoruz. Paydalar eşit. Tam kısımlar 3 ve 2. 3, 2 daha 5. Kesir çizgisi. Payları topluyoruz. 1, 1 daha 2. Payda aynen yazılır. 5 tam 2 bölü 5.
Tam sayılı kesirlerle toplama işleminde bu sefer tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirmeden toplama işlemi yapıyoruz. 2 tam 5 bölü 6 artı 3 tam 2 bölü 4. Önce kesirlerin paydalarını eşitliyoruz. Bu kesirin paydası 6, diğer kesirin paydası 4. Bu iki kesri ortak paydada toplayabilmek için 12'ye eşitliyoruz. 2 ile genişlettik, 3 ile genişlettik. 2 tam. Önce kesirlerin paydalarını eşitliyoruz. 2 kere 5, 10. 2 kere 6, 12. Artı tam kısmı yazdık. 3 kere 2, 6. 3 kere 4, 12. Eşittir. Paydalar eşit. Tam kısımları topluyoruz. 2, 3 daha 5. Kesir çizgisi. Payları topluyoruz. 10, 6 daha 16. Payda aynen yazılır. 5 tam 16 bölü 12. 2 tam 1 bölü 6 artı 3 tam 1 bölü 2. Önce kesirlerin paydalarını eşitleyelim. 3 ile genişletme yapıyoruz. 2 tam 1 bölü 6. Kesri aynen yazdık. Artı 3 tam 3 kere 1 3. 3 kere 2 6 eşittir. Tam kısımları toplayalım. 2, 3 daha 5. Kesir çizgisi 1, 3 daha 4. Payda aynen yazılır. 5 tam 4 bölü 6. Tam sayılı kesirleri toplarken tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilebilir veya bu örnekte olduğu gibi paydalar eşit değilse önce paydalar eşitlenir, daha sonra tam kısımlar toplanır, daha sonra pay toplanır, eşitlenmiş payda aynen yazılır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili toplama işlemleri yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.